Selam hanımlar. Ben şöyle örgü çamaşır ipi bir ip ördüm, yani hazırladım. Her de, nerede isterseniz kullanabilirsiniz. Makrame ipinden yaptım. Bunu valizime koyacağım, lazım olur belki diye geziye gideceğim. Şimdi şöyle normal bir ipten nasıl yaptığımı göstereyim. Şöyle yapıyoruz. Birini alıyoruz. Şöyle örüyoruz. Şöyle üstüne atıyoruz. Şöyle örüyoruz. Yarım saatte dört metre ip ördüm. İster çamaşır ipi, isterseniz de geziye gittiğinizde valizini sarmak için, isterseniz orada kullanmak için, hangi amaçla örseniz olur. Bu daha sağlam makrame ipinden ördüm. Bu da normal bir ip.